Ömer hayatı boyunca kulakları nedeniyle alay konusu olmuştu. Çocukluğunda pek önemsemediği bu farklılık lise yıllarında dayanılmaz bir yük haline geldi. Sınıf arkadaşları onun büyük kulaklarını sürekli alay konusu yapıyorlardı. "Aha Dumbo geliyor, dikkat beyler" diye bağırıp çağırıyor, onun hem fiziksel görünüşüyle hem de kişiliğiyle dalga geçiyorlardı. Bu sözlü tacizler Ömer'de derin bir utanç ve yalnızlık duygusu yaratmıştı. Artık okul koridorlarında başı dik yürüyemez, arkadaşlarıyla konuşmaktan çekinir olmuştu. Okulu bırakmak istese de babasının sert tavırları karşısında çaresiz kalmıştı. Bu durum Ömer'i öyle bir çöküntüye sürüklemişti ki bir an için hayata veda etmeyi bile düşünmüştü. Utancı o kadar büyüktü ki kimseye açılamazdı. Sanki bu yükü tek başına taşımak zorundaymış gibi hissediyordu. Her gece yastığa başını koyduğunda gözlerinden süzülen yaşlar yüreğindeki derin yaraları bir kez daha açıyordu. Ancak kaderin bir cilvesi olacak ki tam da umudunu kaybetmek üzereyken hayatına İsmet Hoca girdi. Hocanın sınıfı neşelendirmek için anlattığı fıkra Ömer'in kalbine dokunmuştu. O an uzun zamandır ilk kez çok neşelenip kahkahalarla gülmüştü. Bunu fark eden hocası ona, "Ömer, sana gülmek ne kadar da yakışıyormuş, seni her zaman böyle görmek isterim." Sözleri Ömer'in kalbini güneş ışığı gibi aydınlatmıştı. Kendi değerini yeniden keşfetmeye başlamıştı. O gün Ömer'de bir değişim olmuştu. Eve gittiğinde kendini tuvalete kilitler ve aynaya bakar. Öğretmeninin o güzel sözleri yankılanır kulağında ve aynadaki kendine gülümsemeye başlar. O gülümseme kahkahalara dönüşür. O günden sonra Ömer her gün gülümser. O gülümsemeler karşılık bulur ve insanlar da ona tebessüm eder. Okuldaki alaycı öğrenciler bu duruma şaşırır. Zamanla alay etmeleri azalır ve bir süre sonra tamamen son bulur. Ömer, matematik hocası İsmet Bey'le ne zaman karşılaşsa ona daha da çok gülümser. Çünkü İsmet hocası onun hayatının dönüm noktasına sebep olan değerli bir insandır. Ömer eski potansiyeline kavuşur ve liseyi takdir ile bitirir. Ayrıca liseler arası yapılan matematik yarışmasında okuluna birincilik kazandırmıştır. Lise diplomaları dağıtıldığında Ömer kürsüye çıkıp söz almak ister. İzin verilir. Kürsüye çıktığında gözleri dolmuştu. Yılların ağırlığı bir anda omuzlarından kalkmış gibi hissetmişti.
Ben kendimle hep barışıktım. Ancak liseye geldiğimde etrafımdaki insanların acımasızlığı beni paramparça etmişti. Kendimi çirkin ve değersiz hissediyordum. Bir an için bu dünyayı terk etmenin tek çözüm olduğunu düşünmüştüm. Ama sonra İsmet hocamın bana olan inancı hayatımı yeniden anlamlandırdı. O sadece bir öğretmen değildi benim için. O bir rehber, bir dosttu. Hocanın o güzel sözleri kalbime bir güneş ışığı gibi düşmüştü. O günden sonra hayata yeniden tutunmaya başladım. Artık sadece yaşamak değil, yaşama anlam katmak istiyordum. İsmet Hocam, size minnettarım. Sizin sayenizde bugün burada durabiliyorum. Sizi çok seviyorum, dedi ve gözyaşları içinde kürsüden indikten sonra ilk sırada oturan hocasının boynuna sarıldı. Salon uzun süre alkışlarla inledi. Ömer o gün anladı ki zorluklar geçicidir ancak insanın içindeki umut ve iyilik asla tükenmez. Bu hikaye size bir ayna tutuyor. Hepimiz hayatımızda bir noktada Ömer gibi hissedebiliriz. Hayat bazen zorlu sınavlarla dolu olsa da içimizdeki umudu canlı tutmak bizim elimizde. Önemli olan bu zorlukların bizi yıpratmasına izin vermemek. Unutmayın, herkes özeldir ve herkesin kendine özgü bir güzelliği vardır. Şunu da unutmayın, dış görünüşümüz bizi biz yapmaz. Önemli olan kalbimizdeki iyilik ve güzelliktir. İçinizdeki gücü keşfedin ve ona sıkı sıkı sarılın. Hayatta karşılaştığınız zorluklar sizi daha da güçlü kılacaktır. Pes etmeyin. Çünkü hayatta her zaman bir İsmet Hoca sizi bekliyor olabilir. Bu hikayenin size ilham vermesini ve hayatınıza yeni bir bakış açısı kazandırmasını dilerim.